Şimdi kitapta benim çok ilgimi çeken bir başka bölüme değinmek istiyorum. Sufilere göre manevi hastalıklar.
Evet.
Hep başkalarının ayıplarını görmek, yaptıklarının karşılığını beklemek, tembellik, övmede ve yermede aşırılık, kendine acımak, kin, düşmanlık ve öfke, dostların ayıplarını ifşa etmek, manevi haliyle yetinmek, büyüklenme, vaktini boşa harcama, eli sıkılık, cimrilik, mal hırsı, minnet ve şükran beklemek. Bütün bunlar hasta eder diyorsunuz.
Evet, Sufiler diyor, evet.
Diyorlar. Sufiler diyor. Ee, bir yandan da artık hani e, pozitif bilimde de e, ispat edildi ki gerçekten düşüncelerimiz bizi hasta ediyor.
Evet.
Bu duygular da ediyor. Bununla ilgili neler söylersiniz? Yine ikisi örtüştü.
Örtüştü, evet. Bruce Lipton diye bir kök hücre biyoloğu var. Onun e, kitap İnancın Biyolojisi diye bir kitabı var. Orada hem plasebo'dan hem de bizim bugüne kadar pek duymadığımız nocebo'dan bahsediyor.
Evet, çok ilginç.
Placebo bizim Mevlana'nın işte dediği gibi gül düşünürsen gülistan, diken düşünürsen dikenlik olursun. Placebo da iyi düşün, ondan sonra hastalıkların işte daha kolay iyileşir, tedavi olur.
Hı hı.
Biliyorsunuz placebo hapları olur ya, onların da etkisi.
Etkisi de var, evet. Boş haplar.
Aynı şekilde nocebo da var. İşte bazı deneyler yapıldı biliyorsunuz. Hani işte e, idama mahkum bir kişiye e, güya ilaç verildi e, ölmesi için ama o ilaç verilmemişti.
Hı hı.
Gerçekten de o kişi öldü. Çünkü o kadar inandı ki ve öldü.
İnandı.
Yani nocebo da bu. Yani kötü düşündüğün zaman vücuduna sen o emri verebiliyorsun. Yani bütün trilyonlarca hücre zaten o emre uyuyor ve kötü düşünerek kötü bir sonuca gidebiliyorsun.
Hı. O emri alıyor zaten.
Yani placebo ve nocebo bu anlamda işte bizim Mevlana'nın dediğiyle de örtüşüyor. İyi düşünceleri hayatımızda tutmamız gerekiyor. Bu da işte bu da çok kolay değil ama bir amaç, yani demek istediğim hani sürekli bir amacımız olursa kendimizle ilgili, kendimizi iyi götür, iyiye götürmekle ilgili. Orada benim daha çok e, böyle önemsediğim o manevi hastalıklarda birine iyilik yaptığımızda iyilik bekliyoruz ya, doğal olarak bekliyoruz aslında hani bir şey veya hadi iyilik yapmasa bile en azından nankörlük beklemiyoruz.
O çok kötü bir şey. Ha evet.
Hani, <laughs> hani ben bu kadar iyilik yaptım, tamam bana iyilik yapmasın ama kötülük de yapmasın diye.
<laughs> Bari kötülük de yapmasın, evet.
Ama işte e, onu da beklememek gerektiğini e, kendi manevi sağlığımız için Sufiler söylüyor.
Hı. Onun da fıtratı bu deyip geçmek lazım.
Yıllar sonra Dale Carnegie, işte çağdaşımız Amerikalı bir e, psikolog, aynı şeyi söylüyor. Mutlu olmanın yedi kuralından biri de e, iyilik yaptığın kişilerden minnet beklememek diyor. Mesela ben de bu aynılığı görünce gerçekten çok sevinmiştim. Yani Sufilerin yedi yüz sekiz yüz yıl önce söylediği şeyi bugün Amerikalı e, bir adam kitabında yazıyor işte mutluluğun yedi sırrından biri olarak bunu gösteriyor.
Tabii.
Gerçekten çok ilginç. Yani bu düşüncelerimiz e, gerçekten çok acayip. Eskilere dayan bir şeyi kırk kere söylersen olur.
Evet.
Aman iyi düşün, iyi olsun. Gerçekten ne zaman böyle bir şey mi olacak, kötü mü olacak? Kendi kendimizi yediğimiz onu yaşatıyoruz kendimize.
Evet.
Yani hani bu ke aynen öyle.
Kendini gerçekleştiren kehanet diyorlar.
E, düşünceleri kontrol etmek de çok önemli ama e, o da kolay bir şey değil aslında.
İşte o hani orada da şunu e, öneriyorlar. Biz zihnimiz değiliz.
Hı.
Yani ben ona şöyle bir örnek e, veriyorum kendi açımdan. Mesela işte abone olduğumuz kanallar var, Netflix gibi, diğer şeyler gibi.
Hı hı.
E, onlar, o izlediğimiz filmler bizim düşüncelerimiz. Biz basıyoruz. Ondan sonra siz sürekli korku filmi seyrederseniz zaten o kanal size bunu da sevebilirsin diyor ya.
Evet.
<laughs> Şimdi düşünceler de öyle.
<laughs> Doğru.
Siz e, ne bileyim komedi izlerseniz bunu da sevebilirsin diyor. Şimdi düşüncelere de böyle baktığımız zaman yani ben orada kumanda edenim.
Hı.
Yani ben orada seçenim. Düşünceleri ben seçebilirim. Ben düşüncem değilim. Yani ben Netflix değilim. <laughs> Ben, evet, ben o değilim.
Bilinçaltı oradan hop bak güzel bir şey geliyor sana lazım olur bu diye gönder.
Ben karar, ben düşüncelerim değilim. Ben düşüncelerim üzerindeki bilincim. Ben bu düşünceyi yakalıyorum. Ha diyorum ki ben bunu istemiyorum. Hadi birazcık da şu tarafa bakalım. Ama bunu sık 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 yapmamız gerekiyor. Öyle bir sefer yapmakla olmuyor.
Hmm.
Yakalayıp, aa bu bir düşünce, ben bu değilim. Mesela işte ne bileyim o düşünce ne olabilir? İşte ben değersizim olabilir.
Hmm.
Ben işte
Aman kim kaybetmiş ki ben bulayım onu falan gibi.
olabilir. Ondan sonra diyeceğiz ki ya bir dakika, bu bir düşünce. Bu ben, bu benim gerçeğim değil. O zaman değiştirelim. Düşünceleri değiştirme gücümüz var bizim.
Bu şey gibi sanki hani kilo vermek istediğimiz zaman ya da kas yapmak istediğimiz zaman kolumuzu çalıştırıyoruz, işte bacağımızı çalıştırıyoruz.
Bravo, evet.
Biraz da beynimize sürekli orada olup kontrolün bir dakika ya bu düşünceyi atıyorum kafamdan.
Evet.
Hayır ben artık böyle düşünmüyorum diye eğitebiliyoruz değil mi zihni?
Evet. Ben düşüncelerim hakkında düşünenim.
Düşün, ben düşüncelerim hakkında düşünenim.
Evet.
Çok güzel.
Düşünceden ibaret değilim. O bir düşünce.
Hmm. Aklımıza bir şey geldiğinde bu benim düşüncem değil. Ben bunu
Ha yok, ben e, bu bir düşünce, yani ben bilincim, ben yukarıdayım.
hı hı.
Bu bir düşünce, geç. Bu bir düşünce, geç.
Geç.
Hani başka bir düşünce, başka bir düşünce.
İptal. Doğru düşünmeyi kendi kendimize öğreteceğiz yani.
Ama önce, önce bence kabul etmek önemli. Ha evet, bu bir düşünce. Evet, bunu ben düşündüm. Bu benim aklıma geldi. Hani kabul de böyle insanı rahatlatıyor ya.
Hı hı.
Dışarıdaki olaylara maruz kaldığımızda da onu bir kabul ettiğimiz zaman bir parça daha rahatlıyoruz. Evet, böyle bir şey var. Kötü, evet ama var.
Evet. Bir de kabul etmek, bir de affetmek var.
Evet.
O da çok zor.
Evet.
Yani hem başkasını affetmek hem de kendimizi affetmek aslında. Çünkü kendi kendimize de çok yapıyoruz yani.
Evet.
Yani e, affetme şeyin insanlar genelde duygusunu şöyle algılıyor. Bana bunu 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 yaptı, ben onu niye affedeyim? Ya kendin için affet aslında. Yani ama bunu e, söylemek kolay da yapabilmesi çok zor. Onu nasıl yaparız?
Valla o, o konuda <laughs> ben de çok yani çok iyi olduğumu söyleyemeyeceğim.
<laughs>
Hep hepimiz yoldayız zaten. Hepimiz çabalıyoruz bir şey için.
Hepimiz evet.
Onu da kabul etmek. Yani e, evet ben burada çok kırıldım. E, affetmek de istemiyorum. Ama zamanla kendimi öyle bir noktaya getiririm ki artık onu affedip affetmemem diye bir konu başlığım olmaz.
Evet.
Yani o benim kendimi getirdiğim noktayla ilgilidir. Yani o artık benim en önemli konum olmaz.
Kendi üstümüzde çalışacağız o zaman hep.
Evet, evet. Çünkü o sizin en önemli konunuz olduğunda bir savaş veriyorsunuz.
Yani zaten.
İşte affedeyim, affedeyim. Ama öyle olmaz ki zorla. Zorla nasıl?
Doğru.
Yani inanmadıktan sonra nasıl affedeceksiniz? Ama siz başka konulara yönelip başka meşgaleler bulunca sizin artık öyle en önemli konunuz işte affetmek veya affetmemek olmayacağı için orada bir rahatlama sağlarsınız. Yani sıkıca tuttuğumuz her şey bize yapışıp kalıyor. Böyle biraz daha hafif tutmak.
Doğru. Aslında şöyle daha e, minnoş minnoş geçmek lazım hayatın içinden.
<laughs> Evet.
Zorlamadan, kasmadan.
İşte Mevlana da onu diyor. Bütün duygularınızı misafir olarak görün. Kabul edin hepsini diyor. Çünkü bastırmaya çalıştığımız şeyler, öyle bir karikatür vardı. Bilinçaltında böyle kas geliştiriyor. Bütün <laughs> bastırmaya çalıştığımız duygular daha da güçleniyor. Hayır, evet kabul edelim. Ben öfkelendim. Ben acı çekiyorum. Ben işte buna sinir oldum. Ondan sonra bunları kabul ettiğimiz zaman ve izin verdiğimiz zaman birkaç gün bu üzülmeye veya kedere her neyse, o zaten yavaş yavaş gidiyor.
Hı hı.
Ama onu yok saymak onu daha çok güçlendiriyor.
Evet, ne kadar enerji verirsek o kadar e, büyüyor.
Evet.
Kitabın en sevdiğim bölümlerinden birini sormak istiyorum. Ve ben bunu yapmaya başlayacağım şimdi. Şükür günlükleri.
Aa, evet.
Ondan biraz bahseder misiniz?
Ya ben yıllar önce böyle yurt dışı seyahatlerimde hep görürdüm şükür günlükleri ve çok şaşırırdım. Allah Allah derdim. <laughs> Hani şükür bana göre hani bizim inancımızla, dinimizle daha böyle yakından ilişkili bir şey.
Bu ne?
Baktım insanlar işte her gün üç madde, beş madde yazıyorlar. Hani bugün işte gözlerim gördüğü için şükrediyor.
Hı hı.
Yani çok böyle basit şeyler aslında. İlla büyük olaylar olması gerekmiyor. Bugün işte e, bilmem nereye yürüyerek gittiğim için, yani sahip olduğumuz temel şeyler hakkında, ama sonra onun sayısı artıyor. Her gün böyle yeni bir şey ekleniyor. Ondan sonra annemi gördüğüm için, işte ne bileyim şu spora başladığım için gibi gibi gibi.
Ve şükür günlüklerinin insanların e, şey, psikolojilerinde çok olumlu etkileri olduğu görülmüş. Çünkü siz oraya her gün iyi bir şey yazdığınızda artık onları yakalamaya başlıyorsunuz.
Hmm.
Şimdi eskiden mesela onu yapmadan önce otomatik olarak hep kötüyü gören, negatifi gören insanlarken onu yapınca ah bak onu da yazabilirim şükür günlüğümü.
<clears throat> Tabii.
Bu sefer hep iyiyi görmeye, iyiyi görmeye böyle alışıyor zihin. O da sizin zaten psikolojinizi daha iyi bir noktaya getiriyor.
E, hep şeydir ya mesela, iyi bir şey olduğu zaman ah ne kadar güzel, kötü bir şey olduğu zaman ama Allah'ım neden ben? Hani hiçbir zaman iyi bir şey olduğunda Allah'ım neden ben demiyoruz yani.
Evet, kader. <laughs> Demiyoruz, evet.
E, ama işte onu oturtmakta çok zor gerçekten. Yani o insanı kamil olma yolunda atılan adımlar.
İşte hep pratik. Evet, hep pratik edeceğiz. Yani durmadan pratik edeceğiz. Kendimizi yakalayacağız. Şükür günlüğü tutacağız. Ondan sonra kendimizi tanımak için çaba sarf edeceğiz.
İşte o çabayı zaten kendi üstümüzde çaba sarf etmeye başladığımızda, hani vaktimizi kendimize ayırdığımızda o kıyas da gidiyor, başkalarıyla da uğraşmıyorsunuz.
Evet, başkalarıyla <laughs> uğraşmayacağız.
O gerçekten önemli.
Doğru.
Ee, bir de e, tevhid e, konusunu konuşmak istiyorum.
Evet, evet,
Onunla ilgili neler söylersiniz? O da kitabın sonlarına doğru çok güzel bir bölüm ve birlik, yani aslında olması gereken, hani yolunda yürümemiz gereken şey.
evet. Orada işte Yunus Emre'nin meşhur sözü var. E, yaratılanı severim yaradandan ötürü diye. Yani biz aslında hepimiz, işte burada nar örneği de veriliyor.
Ah, evet.
E, narın her bir tanesi farklı narlar ama aslında o bir narın e, bir narı oluşturan şey. Yani bizler hepimiz birlik duygusuna kavuşmak için, e, birlik duygusunu kavramak için bu yolu aslında, bu tekamül duygusunu, tekamül yolculuğunu önemsiyoruz. Yani o birlik duygusu aslında bizim sizinle bir farkımız olmadığını gösteriyor. Başkalarını anlamak. Hatta burada hayat nuru artıran güzel bir şey söylüyor. Diyor ki sadece kendimize benzeyeni seversek bu bizim kendimizi sevmekle aynı kapıya çıkar diyor.
Doğru.
Yani onun da bir kıymeti yok. Biz bize benzemeyeni de anlamaya çalışalım. Biz bize benzemeyeni de sevmeye çalışalım. Böyle böyle hepimizin bir olduğu, aynı kaynaktan olduğu, işte tevhid duygusuna yaklaşabiliriz diyor. Bu da pratik edilmesi gereken bir şey. Hani birine çok kızdığımızda aslında hani onun da bize çok benzer olduğunu düşünüp hepimizin bir tevhid duygusu içinde birbirimizle iletişimimizin olduğunu, bağımızın olduğunu, kaderlerimizin bir arada çizilmiş olduğunu düşündüğümüz zaman biraz daha nasıl diyeyim, daha geniş bir açıdan bakabiliyoruz olaylara.